Ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Az. Bu videomuzda Gmail'deki spam klasörünüzü nasıl kolayca kontrol edebileceğinizi göstereceğim. Başkalarının size gönderdiğini söylediği e-postaları neden almadığınızı hiç merak ettiniz mi? Çoğu Gmail kullanıcısı spam klasörlerine hiç dikkat etmez. İstenmeyen posta klasörü yararlı bir araç olabilir. Ayrıca bir e-posta spam klasörüne bir kez gönderildikten sonra Gmail aynı göndericiden gelen tüm sonraki e-postaları kalıcı olarak spam olarak işaretleyebilir. Ancak Gmail spam klasörünüzü nasıl bulacağınızı, nasıl sileceğinizi ve yanlış etiketlenmiş e-postaları nasıl geri alacağınızı bilmek çok önemlidir. Çünkü bu istenmeyen mesajlar otuz gün sonra otomatik olarak silinir. Bu nedenle klasörü düzenli aralıklarla kontrol etmek ve bu e-postaların spam klasörünüze gitmesini durdurmak iyi bir fikirdir. Masaüstü veya mobil cihazlarda Gmail spam klasörünüzü nasıl bulacağınızı bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Çünkü pek çok kullanıcı Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan şifre sıfırlamak için mail alıyor ve bir kez Twitter veya Facebook, Instagram e-postasını spam olarak işaretlerse bilerek ya da bilmeyerek genellikle spam klasörüne gidiyor. Ayrıca bir de güncellemeler sekmesi var arkadaşlar. Bu sekmelere de gidebilir. Bu sebeple istenmeyen posta klasörler ve güncellemeler sekmelerini kontrol etmek gerekiyor. Windows veya Mac bilgisayarınızda önemsiz e-postalarınızı nasıl kontrol edebilirsiniz? Bunun için Gmail hesabınızı açmanız gerekiyor. Gmail hesabını tarayıcıda açacağınız için Windows veya Mac bilgisayar fark etmiyor arkadaşlar. Her iki sistemde de aynı şekilde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Gmail'imizi açalım. Ben daha önceden giriş yaptığım için girişim hazır. Bakın arkadaşlar, Gmail'i açtığınızda sol taraftaki menülerde spam klasörünü görmelisiniz. Lakin buradaki oluşturduğunuz klasörler size spam klasörünü görmeyi engelliyorsa burada bir diğer bağlantısı olacak arkadaşlar. Diğer bağlantısına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen spam klasörü gözüktü ünlem ikonu ile birlikte. Spam klasörüne tıklıyorum ve ben de şu anda gördüğünüz gibi beş tane spam mailim var. Arkadaşlar burada spam mailleri kontrol edebilirsiniz. İşaretlersiniz, spam değil diyebilirsiniz veya kalıcı olarak silebilirsiniz. Genellikle Gmail spam mailleri doğru tespit eder. Arkadaşlar açmadan bile silme ihtimaliniz var bunları zaten.
Mail başlıklarından spam mı değil mi olduğunu anlarsınız. Yani burada bir Facebook, Instagram gibi bir başlık görmüyorsanız kesinlikle spam maildir. Tabi dilerseniz maili açabilirsiniz. Tercih sizin. Spam olarak görmediğiniz mailleri de işaretlerseniz, örneğin Twitter, Facebook gibi yanlışlıkla bir maili spam olarak işaretlediyseniz onlar spam'a gelecektir ve kutucuğu işaretleyip spam değil derseniz bundan sonra artık mailleriniz spam olarak gelmez. Aynı durumda mobilde de gerçekleştirelim arkadaşlar. Mobilde de spam maillerinizi kontrol etmek isteyebilirsiniz. Eğer aynı şeyi telefonunuzda kontrol etmek istiyorsanız Gmail'i açmalısınız arkadaşlar. Uygulamayı açalım. Ve sol üst köşede ızgara menü var arkadaşlar. Izgara menüye dokunalım. Gerekiyorsa şu kısmı kaydırabiliriz menüyü. Bakın dört spam olarak burada görüntülüyorum ve spam'a dokunuyorum. Ve spam maillerin bir kısmını sildiğim için artık sadece iki mailim açılıyor. Çünkü senkronize oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde uzunca dokunduğumuzda maili silebiliriz veya üç noktaya dokunup spam olmadığını bildirebiliriz arkadaşlar. Bu videomuzda da Gmail'deki spam klasörünü nasıl yönetebileceğimizi, nerede olduğunu gösterdim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.